Akşam suyu eşkina avındayız. Daiwa Souple turuncuyla atmak istiyorum şu anda. Altında bir hırsız var. Üzerinde de 4 gramlık bir hareketli kafa var. Şansına bu gece şurada eşkina ya da levrek yaparsa çok güzel olacak. <clears throat> Yani temennim o yönde. Gerçi ısparoz da gelse keyif alırız ama. Aldım. Geliyor. İri balık. Baksana. O eşkineye bakar mısın? Şöyle getireyim mi? Öyle kaldıracağım şimdi. Gel bakalım. Düşme. Aferin sana. Evet. Çok küçük bir eşkina.
Aa, maşallah.
Görelim bakalım. Sakin ol.
Eşkili.
Evet. Yaklaşık 25 santim civarı. Küçük bir balık. İncitmeden
Neyle çektiniz?
silikonla.
Silikon mu?
Evet, şöyle göstereyim. Daiwa Souple turuncu.
Silikon değil mi?
Evet. 4 gram silikon var. 4 gram ağırlık var üstünde. Güzel bir balık. İncitmeden suya iade ediyoruz. Hadi bakayım.
Ha, sağ olun.
Küçük limiti 35 santim abi. 35 santimin altında almıyor. Yani şöyle olacak yani.
Doğru doğru. Ya, bir şey hiçbir şeye yaramaz.
Yani. Eyvallah abi. Fujin Yami pembe. Üzerinde 4 gram hareketli jighead var. Hırsız yok. Hırsızsız atıyorum şu anda. Net olarak eşkinanın peşindeyim. Eğer bölgede levrek varsa levrekte saldırı yapacaktır. Nadir de olsa belki somon saldırma imkanı da olabilir. Aldım. Gel bakalım ne geliyor acaba? İyi kafa atıyor. Ya iri bir kaya balığı. Bakalım. Ya da bir çarpan. Oho, çarpan. Gel bakayım buraya. Baksana şuna. <laughs>
Teşekkürler küçük adam.
Evet.
Paşa.
Maşa çantamda ya.
İstiyorsan kolaydan ben verebilirim.
Evet, kolay kolay zaten şurada. Bakayım.
Hadi bakalım. Suya gönderelim. Evet, az önce aldığım çarpandan sonra vuruşlar biraz hızlandı. Ben de hırsız eklemeye uygun gördüm. Çünkü bölgede ısparoz olabilir. Çok fazla vuruş almaya başladı. Bakalım vuruşları yapan ısparozlar mı? Hırsız sayesinde şimdi anlarız. Evet, yeni kırmızı ışığa geçtim. Etrafa fazla ışık yansımamak için. Balık vurduğunda beyaz ışığa geçiş yaparım. Dostlar şöyle göstereceğim size. Fark edilmeyecek kadar küçük. Şimdi yere düştü. Direkt denize atacağım size gösterdikten sonra. Şöyle eğileyim. Evet, elimde tuttuğum deniz atı hırsıza takılmış. Şöyle göstereyim. Evet, deniz atı gördüğünüz gibi hızlıca suya iade ediyorum hemen. LRF'de onu da tutmadık demeyiz artık. Aldım. Bakalım ne geliyor. Minnak bir çarpan mı acaba? Yo, bu ne be?
Abi o ne öyle?
Vay, gelincik. Dur bakalım. Şu arkadaşı. Yalnız bak şimdi hareketleri kes.
Delirecek. Demiştim delirecekti.
Sakinleşir misin güzel kardeşim? Sakin ol.
İmkanı yok.
Çok kaygan. Elimle de değmek istemiyorum.
Kanmadan çok iyi yemiş.
Zarar vermeyin ya. Heh. Tamamdır. Hadi bakalım. Lan dur. Eşek sıpası zapt olmuyor ki. İnanılmaz kaygan ya.
Evlatlık olarak al 1000'lik, 4000'liğini koy birer tane. Hem yüksek sarım hem normalini.
Aldım.
Hadi bakalım.
Bak bu büyük balık ha.
Ben hemen şunu diyorum geliyorum.
Bayağı güzel balık. Hadi bakalım. Duydun mu? Ne acaba? İnşallah kaçmadan. Şöyle şuraya doğru getirelim. Oo, çok güzel balık.
Bir şey yakayım mı?
İşte balığı bir görelim.
Aha burada. Eşkina.
Eşkina aynen, güzel de eşkina. Gel bakayım.
Sen bu tarafa doğru geleceksin. Şu kayalara dikkat et abi.
Aynen. Şöyle sen ışığını aç.
Şuraya doğru gelmem lazım.
Evet. Gel bakalım. Uhuhuhu.
Durma. Çok tehlikeli yer.
Aynen. Gördün değil mi balığı?
Bununla gördüm. Bununla alabilir miyim?
Tam şeyin orada. Güzelce getirdim önüne. Alabildin mi? <laughs> Evet, harikasın. Kal öyle. Hemen hızlıca. Nasıl?
Güzel balık.
Bir saniye bekletiyorum seni.
Gecemizin şöyle aşağıdan salayım. Sen şöyle.
Evet, Fujin Yami turuncu ile güzel bir eşkina. Ver bana.
Kamışı da vereyim.
Dostlar, güzel bir eşkina kandırdık. Hemen hızlıca çıkaracağım. Boy ölçümünü de yapacağım. Limit altındaysa hızlıca salacağım onu. Metremiz yok değil mi?
Maalesef abi.
Yapma ya. Neyse, ben gene şöyle göz kararı 35 santime yakın ama büyük bir ihtimalle 35 santim altındadır. Ben bunu hızlıca suya iade edeceğim.
Bana da öyle geliyor.
Aynen, hızlıca hiç yormadan yaklaşık 35 santim eşkina ama metrem yok, tam bir ölçüm yapamadım. Hemen suya iade ediyorum. Darısı tüm dostların başına rastgele. Şimdi kendini toparlayacaktır o yavaş yavaş. Tamamdır. Akar oradan.
Kardeş bir kendine gelsene hadi.
Gelir gelir. <laughs> Ah, topladı.
Hadi git.
Hadi görüşürüz.
Hadi.